Psikiyatrist gözüyle okumadan kitap eleştirileri. Fatih Altınöz. Bu akşam 21.00'da YouTube kanalımda. Fatih Altınöz kimdir? 1964 İnegöl doğumlu. İlk orta okulu İnegöl'de, liseyi parasız yatılı olarak Bursa Erkek Lisesi'nde okudu. Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesinden 1986 yılında mezun oldu. Erzurum'a bağlı bir köyde mecbur hizmetini yaptı. 1988-92 yılları arasında İstanbul'da Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde ihtisasını tamamladı. Psikiyatride temel ilgi alanı sosyal psikiyatridir. 1982-1998 yılları arasında Şizofrengi dergisini yayınladı. İlk sayıda bütünüyle kuşkudayken 6 yılda tüm kuşkuları geçince dergi kapandı. Şizofreni Dostları Derneği'ni 1996 yılında kurdu. Yayınlanmış kitapları Şaşkın Karayolu Balinaları, Okumadan Kitap Eleştirileri, Boşlukta, Tuhaf Günler, Kutsal Aile, İktidarsızlar, Absürt Yeni Dünya, Birine Bir Şey Yapmaktan Korkuyorumdur. Senaryoları Güle Güle, Gülüm ve Çinliler Geliyor.